Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 13 Şubat Pazar İzmir At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 9 koşu bir program vardır. Saat 3'ü çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat 5'te dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Burada ilk atım 5 numara Memento. Daha sonra 6 numara Mrs. Demet. 7 numara Prenses Melita. 2 numara Dona Kara. 3 numara Giriski ve 10 numara Tidi Woman diyeceğim arkadaşlar. 5, 6, 7, 2, 3, 10 dedik. 6 at önerdim arkadaşlar. Saat 4'e çeyrek kala ikinci koşu. Şartlı 2, 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum. Burada atım 10 numara Toros Dağı. Daha sonra 1 numara Onar Bey ve 3 numara Kutlu Şam diyeceğim arkadaşlar. 10, 1, 3. Saat 4'ü çeyrek geçe 3. koşu. Şartlı 3. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada 4 numara Red Justin Görkem Özçelik'te banko diyeceğim. 4 numara Red Justin Görkem Özçelik'te banko diyeceğim. Sadece bir rakip var. Rakip yazarsanız 1 numara Rüzgar Kağan. 4 numara bankodur arkadaşlar. Arkadaşlar banko adayımız çok. Ben rakiplerini de size söyleyeyim. Saat 5'te 4. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Handikap 15 dişi. 4'te yukarı İngilizler 1400 metre kum. Burada 1 numara Despina Mertcan Akın'la alternatif bankodur. 1 numara Despina alternatif bankodur.
Rakip 4 numara Queen Akarca, 3 numara CEO Son, 7 numara She's the Show. Bir de arkadaşlar bu 5 numara Şanara var. Safta kalmasa 5 numara Şanara diyelim arkadaşlar. Hatta daha büyük oynayan arkadaşlarımız 8 numara. Bankadamız çok arkadaşlar. 8 numara Mayan'da dairesi. Saat 5.30'da 5. koşu. Handikap 17. 5.5 karar Araplar. 1600 metre kum. Arkadaşlar en çok zorlandığım ayak burası arkadaşlar. Burada bir sıralama vereyim. Yani buraya hemen hemen kapattık arkadaşlar. Ben bir sıralama vereyim. İlk atım 9 numara Daloğlu Nevzat Avcı'yla. Daha sonra 10 numara Bükenday Görkem Özçelik'le. 4 numara Koca Muğlalı Muharrem Ok'la. 5 numara Yeğenim Toprak. 8 numara Holigan. 6 numara Kayalarlı. Arada sonra bir yarış gördü arkadaşlar. 3 numara Dumanoğlu. 7 numara Uçan Baron. Daha sonrasında da haşladık arkadaşlar. Saat 6'da 6. koşu. 1. altılıyan son ayağıdır. Handikap 15. 4 yaş Araplar 2 metre kum. Burada 3 numara Buran Kırcek Banko diyeceğim arkadaşlar. 3 numara Buran Kırcek Banko diyeceğim. Zaten rakip isteyenler arkadaşlar 2 numara Barmelda diyeceğim arkadaşlar. Rakibi 2 numara Barmelda'dır. Örneğin birinci altılı ganyan üzerinde veya da burada Despine'yi tek atarsanız arkadaşlar birinci altılı ganyan üzerinde de burada Zercas'ını tek atarsanız Despina da alternatif bakıdır. O şeyin yanına Balmelda'yı yazın arkadaşlar. Despina'yı tek atarsanız ikinci altılı ganyan üzerinde Buran Kırcak'ın yanına 2 numara Balmelday yazın arkadaşlar. Saat 6.30'da 7. koşu. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Burada 3'e 2 ayrımsız yazalım arkadaşlar. King Fighter ve Karadöker'i ayrımsız yazalım arkadaşlar. 2 3 3 2 arkadaşlar.
Saat 7'de 8. koşu. Şartlı 5. 5 ve yukarı Araplar. 2 metre kum. Arkadaşlar burada da çok at önereceğim. Burada ilk atım 6 numara Arslan Kraliçe Mertcan Akın'la. Daha sonra 1 numara Ayduru. 2 numara Fadik. 4 numara Kuşi. 7 numara Uçan Yumak. 8 numara Orki. Daha sonrasında da 2 at dışarıda bıraktık. İsteyen arkadaşlar bu Günyeli Kurtelen atıdır. Kumda pek bir başarısı yoktur arkadaşlar. Bir ikinciliği var. Bir dördüncülüğü olacak. Yani pek bir başarı yok arkadaşlar. Herhalde yanlış bilmiyorsa 7 sefer kaba kumda koşmuş. İsteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Daha sonra da 5 numara Lolan Güzel. Sıralamaya göre burada at alabilirsiniz arkadaşlar. Saat 7.30'da 9. koşu. İkinci altılıların son ayağıdır. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum. Arkadaşlar kurguyu son ayağa getirmek isteyen arkadaşlarımız için 4 numara Lady R. Alternatif bakıdır. İlker soyad sada bu at için gelmiş arkadaşlar. 4 numara Lady Rem alternatif bankodur. 2 bankolo oynamak isteyen arkadaşlarımız, 3 bankolo oynamak isteyen arkadaşlarımız için 4 numara Lady Rem alternatif bir bankodur. Rakibi 7 numara Smeyre Romance, 1 numara Segula, 3 numara Avinsarya ve 6 numara Rest of Dream diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. 4 numara Lady Rem alternatif bankodur. Rakip 4, pardon özür dilerim arkadaşlar. 7, 1, 3, 6'dı. Buraya 6, 1, 2, 4, 7, 8, daha sonra 5 isteyen arkadaşlarımız 3 numarayı da dahil edebilir. 3, 2 ayrımsız. 2 numara Buran Kırcenk Bankodik. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. Örneğin son ayakta 4 numarayı bank atarsanız Buran Kırcenk'in yanına 2 numarayı dahil edebilirsiniz. Bir de bu 10 numara Özilge var. Kurtelen attı. Onu da dahil edin arkadaşlar. Burada kapattık arkadaşlar. 1 numara alternatif bankodur. Arkadaşlar ben bu 1 numaraya da güveniyorum. Despina'ya. Yani kaliteli bir safkandır. Bu Şanar'a starta kalmasa bu grubu yer arkadaşlar.
Buraya 4 numara banko dedik. Buraya 10, 1, 3'tür arkadaşlar. Buraya da 5, 6, 7, 2, 3, 10'dur arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere iki tane banko, 1, 2, 2 tane de alternatif banko sunduk arkadaşlar. Bak. Son ayakta 4 numara alternatif banko dedik. İkinci altılı yerin üzerinde. Burada iki atla geçtik. Buraya bırakacak banko dedik. Buraya H dedik arkadaşlar. Buraya Despina alternatif banko dedim. Yani arkadaşlar kurguyu siz kuracaksınız. Ben İzmir üzerinde denemem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan size bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurguyu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Benim verdiğim banko hoşunuza gelirse değerlendirin arkadaşlar. Yoksa da canı sağ olsun. Her zaman söylüyorum, en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar diler.